Evet arkadaşlar, şimdi Nurten Hanım yeni aldığı evin ve eski evinin dikdörtgen şeklindeki odalarından bazılarını eşit adımlarla ölçmüştür. Nurten Hanım eski salonunun enini 14 adım, boyunu 24 adım, yeni salonunun enini 16 adım, boyunu 26 adım, yeni mutfağının enini 8 adım, boyunu 12 adım olarak ölçmüştür. Yeni evin salonu eski evin salonundan 20 metrekare büyük olduğuna göre yeni evin mutfağının taban alanı kaç metrekaredir diye sorulmakta. Şimdi burada arkadaşlar bakın, eni 16 adım, boyu 26 adım. O halde yeni salonun taban alanını bulmak için ne yapmalıyım? 16 ile 26'yı çarparsam kaç adım kare olduğunu bulurum. Şimdi 16 ile 26'yı çarparsam 6, 3, 12, 15, burası 26. Toplarsam 6, 1, elde var 1, 3, 4. Yani ne geldi? 416 adım kare geldi. Yani bunu nasıl ifade ederiz bilmiyorum ama 16 adım, 26 adım, bu ikisini çarptım. 416 adım kare ifadesini elde ettim. Şimdi eski salonun eni 14 adım, boyu 24 adım. O halde arkadaşlar eski salonun taban alanı da 14 ile 24'ün çarpımından çarpalım bu ikisine.
Ne gelecek? 6, bir elde 4, 5 çarparsam 28 yapar. Topladığımız takdirde 6, 3, elde var 1. 336 ne yaptı? Adım kare yaptı. Bu durumda arkadaşlar ben 416 adım kareden 336 adım kareyi çıkartırsam, hatta buraya şöyle yapalım. X diyelim. Hani adım kare ifadesini x olarak gösterelim. O halde 416x'ten 336x'i çıkartırsam, hemen çıkartayım. 416'dan 336'yı çıkartıyorum. 0, 11'den 3 çıktı 8. Burada arkadaşlar ne kaldı? 0 kaldı. Ne elde ettim? 80x elde ettim ki bu ifadenin de 20 metrekare olduğunu biliyormuşum. İki tarafı 80'e bölersem x'in değeri ne gelecektir? 1 bölü 4 metrekare gelecektir. Neyi soruyor size? Yeni evin mutfağının taban alanı sorulmakta. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada 8 ve 12 var. 8'i ve 12'yi çarparsam bu x'in çarpımı 96 olduğundan buradan 96x elde edeceğim. X yerine 1 bölü 4 yazarsam 96 çarpı 1 bölü 4 ifadesi burada 24 olduğundan demek ki arkadaşlar doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi 10 kilometre ve üstü eğer ki 15 kişi seyahat ediyorsa bu durumda arkadaşlar buradan elde edeceğim ücretin ne olduğunu biliyorum. Çarparsam 3900 TL olduğunu biliyorum. Toplamda 20 öğrenci seyahat edecek ve burada arkadaşlar toplam kazanacağım paranın da ne olması lazım? 5000 TL olması lazım ki şu iki ifade de birbirine eşit. Şimdi geriye 5 öğrenci kaldı ve burada arkadaşlar bulmam gereken ne var? 1100 TL daha para var. Nasıl bulabilirim? Burada 2 kişi, burada 2 kişi, burada 1 kişi seyahat etse. Bakalım ne elde edeceğim? Bence 1100 TL'yi elde etmem mümkün değil. Çünkü burası 60 yapacak, burası 40 yapacak. Gerçi olabilir. Bakalım. Burası 400 TL. Burası arkadaşlar 460 TL. Burası arkadaşlar ne yaptı? 240 TL yaptı. Bu durumda bu ikisinin toplamı 860, 900 ne yapar? 1100 yapar. Yani 10 ve üstü seyahat eden 15 öğrenci vardır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi teknoloji tasarım dersi proje ödevi için farklı bir saat tasarlayan Fatih, okuldaki ilk dersin başlangıç zamanı olan 8.10'da saati aşağıdaki gibi ayarlamıştır. Tamam. Okulda dersler 40 dakika, teneffüsler 15 dakikadır. Teknoloji tasarım dersi ise arkadaşlar 4. ders saatindedir. Güzel. Fatih 4. ders başlayınca ödevini öğretmenine teslim ettiği anda saatin yelkovanı hangi sayıyı gösterir diye sormakta. Şimdi burada arkadaşlar olay şu. Biz normalde bildiğiniz gibi normal bir saati 1'den 12'ye kadar işaretliyoruz. Ve 1 ile 2 arasını burada 5 dakika kabul ediyoruz değil mi?
Ama burada arkadaşlar dikkat ederseniz 24 parçaya böldüğüm için ben 1 ile 2 arasını ne yapacağım burada? 2,5 dakika kabul edeceğim. Burası 2,5 dakika olacak. Burası 2,5 dakika olacak. Ve burası arkadaşlar 2,5 dakika olduğunda toplamda ne olmuş olacak? 4'ün gösterdiği yer burada arkadaşlar 10 geçeye tekabül etmiş olacak. Şimdi ders 8.10'da başladı. İlk ders 8.10'da başladı. Dersler 40 dakika. O halde arkadaşlar 8.50'de ilk ders bitti. 15 dakika teneffüs, saat 9'u 5 geçe ikinci ders başladı. 40 dakika ders 9.45'te arkadaşlar ders sona erdi. 15 dakika teneffüs, saat 10 oldu. 10.40'da 3. ders sonlandı. Ve arkadaşlar buna 15 dakika eklediğimizde ne yapmalı burada? 10.55'te 4. saat başlamalı. O halde bizden istenilen şey burada 55'in tekabül edeceği değer istenmekte. Şimdi arkadaşlar 2,5 2,5 devam ettiği için 55 ifadesi için şunu söylüyorum. 2,5'un kaç katıdır? Kaç katıdır? 22 katıdır. Demek ki yelkovan burada 22'yi gösterdiğinde aslında saat neyi gösterecektir? 10.55'i gösterecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi Mete bir tartı üstüne çıkarak aşağıdaki gibi sırasıyla 4 farklı durumda tartılıyor. İlkinde tartıya sadece kendisi çıkıyor. Sonrakilerde ise arkadaşlar kırmızı veya yeşil çantalarla birlikte tartılıyor. Tamam. Bu işleme dair bilinenler şunlardır. İkinci durumda ağırlığı ilk tartı sonucunun 4 bölü 3 katıdır. Üçüncü durumda ağırlığı ilk tartı sonucunun 6 bölü 5 katıdır. Dördüncü durumda ağırlığı burada arkadaşlar ne gelmiş? 115 kg gelmiş. Şimdi ilk durumdaki ağırlığına da burada 15x diyeceğim. Bu durumda arkadaşlar ikinci durumdaki ağırlığı 15x'in 4 bölü 3 katı. Şunlar gider. 5x 4 ile çarparsam burası ne yapar? 20x yapar. Ardından arkadaşlar üçüncü durumda ilk tartı sonucunun yani 15x ifadesinin 6 bölü 5 katı. Şunlar gider, burada 3x kalır. Bu x'in çarpımı da ne yapar? 18x yapar. Neyi soruyor bize? Buna göre Mete birinci durumdaki gibi kutular olmadan tartıldığında ağırlığı kaç kg gelir? Arkadaşlar burada Mete'nin ağırlığına ne diyelim? A diyelim. Şimdi birinci durumda arkadaşlar hatta Mete'nin ağırlığına burada 15x diyeceğim. Bu durumda bakın 15x'e kırmızı çantanın ağırlığı 5x olacak ki bu x'in toplamı ne yapsın? 20x yapsın. Burada arkadaşlar Mete'nin ağırlığı 15x'tir. Yeşil çantanın ağırlığının 3x olması lazım. Çünkü toplamlarının 18x olması istenmekte. Mete'nin ağırlığı 15x, yeşil çanta 3x ve kırmızı çantanın ağırlığı 5x. Bunlar toplandığında 23x ifadesinin değeri 115'tir. İki taraf 23'e bölündüğünde x'in değeri 5 olarak bulunur. Tamam. Buna göre arkadaşlar x yerine 5 yazıldığında Mete'nin ağırlığı 75 kg gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, 20 adet kitap belirli sayıda öğrenciye istenilen sayılarda dağıtılacaktır. Her bir öğrenci en az 2, en çok 4 kitap alabildiğine göre öğrenci sayısı kaç farklı değer alabilir diye sormakta. Şimdi eğer ki 20 tane öğrencinin her birine ikişer kitap verirsem burada arkadaşlar 10 öğrenci olabilir. Bu öğrenci sayısının maksimum değeridir. Tamam. Eğer ki 20 tane öğrenciye 20 öğrencinin her birine 4'er kitap verirsem, daha doğrusu 20 kitabı her bir öğrenciye 4'er 4'er dağıtırsam öğrenci sayısı arkadaşlar ne olur? 5 olur. Bu da arkadaşlar ne değeridir? Burada öğrenci sayısının minimum değeridir. Tamam. Bu durumda öğrenci sayısı 6, 7, 8 ve 9 olabileceğinden kaç farklı değer alır? 4, 5, 6 farklı değer alır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet, bir bilgisayar oyununda şekil 1'deki 16 birim kareden oluşan büyük kare şekil 2'de verilen ve 4 farklı renkten oluşan yeterli sayıdaki parçalar ile kaplanacaktır. Parçalar istenilen yönde döndürülebilmektedir. Buna göre arkadaşlar şekil 1'de verilen karesel bölge öncüllerindeki parçalardan hangileri ile tek başına tamamen kaplanabilir diye sormakta. Şimdi birinci parçaya bakıyorum. Birinci parçayı buraya yerleştirmeye başlayalım. 3 tane şurada, bir tane burada, bir parça yerleştirdim. Tamam. Devam ettiğimizde burada arkadaşlar başka ne yapabilirim? Bu şekilde yerleştirdiğimde maalesef olmadı. Şöyle yapayım. Birinci parçayı buraya şöyle yerleştireceğim. Üçü burada, biri burada. Tamam. Bir sonraki parçayı üçü burada, biri burada. Bundan sonraki parçayı üçü burada, biri burada. Ve son parçayı da arkadaşlar üçü burada, biri burada şeklinde yerleştirdiğimde birinci parçayla bu işlemi yapabildiğimi gördüm. Devam ediyorum. İkinci parça. İkinci parçayı nasıl kullanayım? Birinci ilk koyacağım parçayı bu şekilde koydum. Yani şu şekli buraya bu şekilde yerleştirdim. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde yerleştireceğim. Bir tane burada, üç tane burada. Tamam. Bir sonraki parçayı şöyle koyalım. Bir tane burada, 3 tane burada. Ve sonraki parçada arkadaşlar bir tane burada, 3 tane burada olacak şekilde yerleştirdiğimde görmüş olduğunuz gibi şekil 1'de tam olarak kaplanacaktır. Bu da arkadaşlar doğrudur. Bu durumda doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet, 4 parçanın her biri en az bir defa kullanılacak ve bu işlem için en az kaç parça gereklidir diye sormakta. Şimdi şu bir taneyi buraya geldim koydum. Bunun yanına da arkadaşlar bu üçlü grubu yerleştireceğim. Tamam, birer defa kullandım bunları. Şimdi şunu kullanmak istiyorum. Şöyle kullanalım. 3 tane burada. Bir tane burada. Ardından şunu kullanacağım. Şunu kullanıyorum. 3'ü burada. Biri burada. Şuraya da arkadaşlar eğer ki şu kırmızıdan bir tane koyarsam görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kırmızı, pembe, sarı, mavi ve siyah olmak üzere toplamda en az 5 parça kullandım. Doğru yanıt B seçeneğidir.